Deli doktor.
Bu kapıyı da kim çalıyor ya? Zaten D J Freddy Left'i hariç kimseye güvenmiyorum. Ama bir kapıya bakayım.
Aa Muhittin, ne haber lan? <laughs> Vallahi seni gördüm, mutlu oldum ha. Bir kere mutlu oldum en azından hayatımda. Uzun zaman seni görünce uzun zaman sonra mutlu oldum yani.
İyidir iyidir senden.
Hiç, koltukta oturuyordum öylesine ya. Gel delilik yapak biraz. Araba nasıl? on bin dolar verdim. Ya hatırlamıyorum tam ama salladım işte.
Sen diyeyim, sen eski evin önünde ne yapıyorsun?
Şu pencereyi açayım bir. Otomatik pencere. Lan o set dediğim değil mi? Adam eski evin önünde mi arıyor lan? Ne yapıyorsun sen orada? Alo, ne yapıyorsunuz? Şş, alo, duyuyor musunuz mu sesimi? Alo.
Biz seni duyuyorsa sen niye bir burnunu çekip duruyorsun?
Ya hasta olmuşum ya. Hasta olamaz mıyım? Üşütmüşüm biraz ya. Çok bir şey değil yani. Dur lan, perde kapandı.
Ne oldu sana hem? Tüküren olmuş be.
Sert Dream'in eski evindeydim ben. Eski maskeyi de gittim dedeme verdim. Çünkü dedemin hiç maskesi yoktu. Bana da bu kırık maskeyi verdi işte. Bir de şu maskeyi de kafama takamıyorum bir türlü ya. Çok zor takılıyor valla. O yüzden şu anda yüzümde böyle duruyor. Arkamdakileri ne derseniz çok uzun hikaye. Bunları da anlatacak zamanım yok yani. Ben markete gel gid- gideceğim bu arada. Az sonra gelirim. Büyük indirim duymuştum da.
Uykum geldi ya. Şu şurada biraz kestirsem mi ya? Of. Vallahi havada çok güneşli. Ay, uyumam gerek benim vallahi. Şu evin yanında uyuyayım. Otel gibi bir yer işte. Oğlum benim de tutulmuş ya. Ne oldu da bana böyle oldum anlamadım ki.
Lan bu kim?
Lan bu, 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 bu yeşil virüs.
Bir dakika. Bu, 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 lan bu, bu yeşil virüs değil mi? Kaç kere bunu dediysek artık da. Yeşil virüs ne yapıyor lan orada? Hayda, ayvayı yedik herhalde. Ama neden bilmiyor ki? Ya da Mini Dream'e bir şey yapma olasılığı da var tabii. Gel Traitor Dream gel. Ama dur tam gitmeyelim. Çok, o bize zarar verebilir. Ha aptallar. Sanıyorlar ki uyuyorum sanıyorlar. Tabii onlara zarar vermeyeceğim. Orada gizli bir eşyam var. Onu almam gerek. Sıra sende.
Tamamdır efendim. Onu seve seve yapacağım. O eşyayı hemen bulmam gerek benim de, bakalım oraya. Oğlum bir dakika gidemiyorum. Evin içinde birileri var diyorlardı. Evin içindeki kişileri müzikle uyut. Hoşuma gidecek diyordu da bir dakika lan. Ee, bu evde kimse yok. Oğlum beni mi kandırdınız? Bu evde kimse yok. Yeşil virüs beni mi kandırdın? Burada kimse yok.
Lan var orada. İyi ki, iyice baksana olması gerekiyor lan. Yoksa evden mi eve geri girmediler mi onlar?
Vallahi kör değilsem evet. Kimse girmemiş eve. Has lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir bahane uyduracağım.
Hey D J Freddy, burada ne yapıyorsun sen?
Ee, ne mi yapıyorum? Şu tarafa bakarsanız görürsünüz. Bakın tam orada. Oraya bakın bir. Bakın bakın oraya. Bakın lan. Bak bir bakın oraya. Bak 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 bak. Bak iyi iyi bakın oraya. Çok iyi bakın. Orada tam bir şey var.
Ne var ki oğlum orada?
Enayiler. <laughs> Ama eşyayı alamadım ya. Bu biraz sıkıntı oldu. Eşyayı alabilseydim iyiydi. Fakat eşyayı alamadık. Neyse. Yeşil virüs umarım kızmaz bana. Zaten kızacağını da düşünmüyorum. Kendisi gidip alabilirdi yani. Bana, bana kızacak durum yok ya. Umarım kızmaz ya. Ama kızacağını çok düşünmüyorum. Bana hayatım boyunca bir kere bile kızmadı. Dolandırıcı halime geri döndüm. Ve işte küçükken eşyamı ora- oraya attığım çöplük. Yanlışlıkla elimden düşmüştü. Geliyorum eşyam. Seni küçüklüğümden beri seviyordum ben. He, bakalım içeriye. Hı. İyi, içeriye bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ee, bir şey yok galiba. Bir şey... Aa, buldum buldum mu? Vallahi buldum, Allah çarpsın buldum. Neyse Allah yemin etmeye gerek yok ki. Allah cezanı vermesin. Ya beni her yerde takip etmek zorunda mısınız siz ya? Düşmanız diye insan düşmanı her yerde takip etmek mi zorunda?
Ne yapıyorsun sen? O evdeki sadece bir oyuncak.
O sadece bir oyuncak değil. O hayatımı değiştiren bir şey.